Allah'ım senden katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma amel salih, amellerime temizlik ve ihlas ver. Rızana uygun istikameti ilham et, ülfet edeceğim dostumu lütfet ve beni her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım bana öyle bir iman, öyle bir yakın ver ki artık bir daha küfür imtihanla kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarından kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım Allah'ım. Amin. Amin.